Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Birkaç takipçim sormuş EV3'te ekrandaki bu harcama ile alakalı, tüketimle alakalı menüyü nereden ulaşıyoruz diye. Arkadaşlar, direksiyonda şurada gördüğünüz tuş üzerinden çevirdiğinizde, gördüğünüz gibi burada aşağı yukarı çevirdiğinizde menü değişiyor. Şöyle yakınlaştırayım. Şu şekilde şu anda araç şarjda. Basılı tuttuğunuzda buna gördüğünüz gibi sıfırlıyor. Aşağı yukarı yaptığınızda bu tuştan menüdeki değişimi görebilirsiniz. Diğer tuşları daha önce göstermiştim ama burada direksiyonla alakalı işte otomatik sürüş, cruise kontrol dediğimiz yarı otonom sürüş tuşları da burada mevcut. Ama genel itibariyle tüketimle alakalı menüyü şuradan gördüğünüz gibi değiştiriyorsunuz çevirerek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenir ve abone olursanız ayrıca mutlu olurum.